Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları. 3 numarada şiş kullanacağım. İpim Etrofil Baby Can arkadaşlar, torun yırtmış, kusura bakmayın. 100 gram 250 metre uzunluğundaki iplerimizden antipilik özelliği taşıyan güzel bir ipimiz var. Renk olarak da güzel bir renk seçtim sizin için. Şöyle rengimiz de çok güzel. İpimiz orta kalınlıkta bir ip. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Ne model yaparsak yapalım 4 ve 4'ün katlarını ayarlayarak, sayarak yapalım modelimizin uygulamasını. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafıma alarak ilmeklerimi ters olarak örüyorum örgümüzün ters yüzünde. Ön yüzden kuracağız modelimizi. Ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Çok güzel, çok da kolay bir model. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak 1, 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimin, düz ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek aldım. Bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi de alarak iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimden arttırmamla beraber 4 ilmeğimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Tekrar ipim kendi tarafımda, 2 ilmeğim ters. Tekrar bir ilmek alıyorum. 2 düz ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek arttırma yapıyorum. Bir ilmek alıyorum, bir arttırma yapıyorum. İlmeğim veya arkasındaki ilmeğe birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. 2 ilmekten 4 ilmeğimiz oluyor arttırmalarımızla. Tekrar ipi kendi tarafıma alıyorum. 2 ilmeğim ters. Bir arttırma yaptım. 2 düz ilmeğimin ara boşluğuna girerek bir ilmek alıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğim ve arkasındaki ilmeğimi birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. İlmekleri bırakıyorum. 2 ilmekten 4 ilmeğim oluyor.
Tekrar ipim kendi tarafımda, 2 ilmeğim ters. Bir kere doladım. 2 düz ilmeğin ara boşluğuna girerek bir ilmek aldım. Arttırma yapıyorum. İlmeğim ve arkasındaki ilmeği birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. 4 tane ilmeğim oluyor 2 ilmekten. İpim kendi tarafımda 1, 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. 2 ilmekten 4 ilmek çıkarmıştık. İpim arka tarafta 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Tekrar burada 2 tane ilmeğim kalıyor. O 2 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İlmek sayımız aynı oluyor. 2 ilmeğimiz oluyor tekrardan. 2 ilmeğim düz. İpim kendi tarafımda 2 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Diğer iki arttırmamla beraber olan 2 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimiz oluyor. 2 ilmeğim düz. İpim kendi tarafımda 2 ilmeğim birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırmam ve diğer ilmeğimle birlikte ikisini de kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız aynı oluyor. Arttırmalarımızı keserek ilmek sayımızı aynı hale getiriyoruz. 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimiz ilerledikçe daha belirgin hale geliyor. Evet, tekrar bir modelimizi daha kuralım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. 2 ilmeğin aradan girerek bir ilmek aldım, bir arttırma yapıyorum. İlmeğim ve arkasındaki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. 4 ilmeğimiz oluyor. Tekrar 2 ilmeğim ters, bir arttırma yapıyorum. Buradaki 2 ilmeğin aradan girerek bir ilmek çıkartıyorum, bir arttırma yapıyorum. İlmeğim ve yanındaki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. 2 ilmekten arttırmamızla beraber 4 ilmeğimiz oluyor. Tekrar 2 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum, bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek aldım, arttırma yapıyorum. 2 ilmeğin aradan ikisini birlikte düz olarak örüyorum ve bırakıyorum ilmekleri. <clears throat> İlmeğimiz 4 tane oluyor 2 ilmekten.
2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Yine 2 düz ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek aldım. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. 4 ilmeğimiz oluyor 2 ilmekten. 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzü çeviriyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerim 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. 4 ilmeğimizin ikisini birlikte ters olarak kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Diğer iki ilmeğimi de ters olarak kestim, tek ilmeğe düşürdüm. İlmek sayımız aynı oldu tekrar. 2 düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Tekrar 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 tane ilmeğimi birlikte ters olarak kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 2 ilmeğim düz. Tekrar 4 ilmeğimi ikişerli olarak kesiyorum. 2 ilmeğimi birlikte kestim. Diğer 2 ilmeğimi de birlikte ters olarak örerek kestim. 2 ilmeğimiz oldu. İlmek sayımız tekrar aynı sayıya ulaşıyor arkadaşlar. Arttırmalarımızı kesince. Evet, 2 ilmeğimi de birlikte kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. 2 düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. İki modelimizi kurmuş olduk. Modelimiz çok kolay, iki sıradan oluşuyor. Çok basit bir model. Farklı renkte ördüm. Örneğimi de modelimi de göstereyim. Evet, bunu da batik ipimle yaptım. Küçük küçük tanecik batik iplerimizden. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Bebek örgülerine çok yakışacak güzel bir model arkadaşlar. Kabartmalı, ajurlu, güzel, hoş bir modelimiz. Modelim çok güzel, çok da kolay, çabuk da ilerliyor. Ters yüzünü de göstereyim örgümüzün. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Kabartmalı, ajurlu, güzel bir model. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, battaniye yapımında, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.